Ben hala anlayamıyorum. Finaldeyiz. Finaldeyiz. Bu ne demek biliyor musun? Eğer biri bana söylemiş olsaydı... Kaderle ilgili söylediklerinde başından beri haklıydın Jock. Kupayı biz kazanacağız. Evet. Biraz daha mutlu olacağını düşünmüştüm.
Micro Ice, sana bir şey söylemeliyim.
Hmm, evet ve?
Sunny Blackbones benim babam.
Tabii evet. Benim adım da Maria. Üç çocuğum ve bir köpeğim var ve kare bulmaca çözmekten ve ahşap boyamaktan çok hoşlanırım.
Micro Ice, Sunny Blackbones benim babam.
Yani gerçekten mi? Ne zamandır biliyorsun?
Üç günden beri.
Üç gün mü? Bana bunu söylemek için üç gün mü bekledin?
İlgilenmemiz gereken başka sorunlar vardı.
Bekle, bekle. Şimdi her şeyi anlıyorum. Bileziğin. Onu Sunny Blackbones'un bileğinde görmüştüm. Delirmediğimi biliyordum. Yani e, tamamen delirmediğimi. Her neyse. Yani doğru mu? Vay canına. Ben hala anlayamıyorum. Finaldeyiz ve en yakın arkadaşım galaksideki en soğukkanlı korsanın oğlu. Lütfen bana kızma Jock ama sakinleşmem lazım. Duş alacağım.
Micro Ice, lütfen şuna bakar mısın?
Yuhuhu! Ya! Bu bornozlar çok güzel. Baksana ne kadar şık görünüyorum. Sence bunları alabilir miyiz? Jock? Jock?
Belki şimdi bu kelepçeleri çıkarabiliriz.
Onları Metaflux güvenli bir yerde olunca çıkartacağız.
Rahat ol Sunny. Bizim galakside bilinen her frekansa erişimimiz var. Eğer biri bizi yakalayacak olsaydı bunu iki hafta öncesinden bilirdik.
Bunu dinlemelisin.
Blackbones, eğer oğlunu düşünüyorsan o şeyi Clamp'i serbest bıraktığın yere getirmeni tavsiye ederim. Getirmezsen yapabileceklerimi söylememe gerek yok.
Bir dakikadır bu şekilde tekrarlanıyor.
Bak, bir fotoğraf da var.
Ah, hayır. Ah. Ah, şu pislikler ne cüretle. Ah, etrafından dolaşmamız gerekiyor.
Ama, ama bu delilik. Onlara Metaflux'ı veremezsin. Oğlunu hiçbir zaman bırakmayacaklarını biliyorsun ve bütün çabalarımızı riske atıyorsun. Bu bir tuzak Sunny.
Etrafından dolaşmamız gerekiyor. Ah!
Üzgünüm Sunny. Ama bunu yapmana izin veremezdim.
Sence gerçekten Sunny Blackbones bize Metaflux'ı verecek mi?
İlk seferinde karısını kaybetti. Bu sefer de oğlundan vazgeçmesi mümkün değil.
Bundan emin misin?
Buna deneyim derler. Göreceksin Baldwin. Ben Sunny Blackbones'u tanırım. Korsan olmadan önce o bir bilim adamıydı. Olayların belli kurallara bağlı olduğunu bilir ve kuralları koyan benim. Bu Baldwin. Hiç unutmaman gereken bir şey. Bu yüzden bana bir daha asla cevap vermeyeceksin, tamam mı?
Ha?
Anlatabildim mi acaba? Yoksa sonuçlarını kendin mi görmek istersin?
Merak etmeyin, çok iyi anlattınız efendim.
Çıkarın beni! Çıkarın beni! Çıkarın beni! Çıkarın beni buradan diyorum!
Korso, çıkar beni. Gitmem gerek. Oğlumu kurtarmalıyım. Korso, Jock benim oğlum. Oğlum!
Tepegözler, çelik başlı kibirli canavarlar. Galaktik Futbol Kupası'nı en kötü saldırılardan koruyan rakipsiz savunucular. Şampiyonanın şu anki lideri ve kupanın bir numaralı favorisi gölgelere karşı. Galaktik Futbol Kupası'nın ikinci yarı finalini kaçırmayın. Bakalım finalde kar çocuklarının karşısına kim çıkacak? Bunu birkaç saat sonra Genesis Stadyumundaki sahada göreceksiniz.
Bu maç Teknoid tarafından yayınlanmaktadır.
Arch, beni neden arıyorsun?
Sana iyi şanslar dilemek için.
Gölgeler daha iyi oynuyor. Bizim zaferimizin şansla bir ilgisi olamaz.
Tek ihtiyacımız...
Benim bir şeye ihtiyacım yok Arch. Özellikle de senin cesaret vermeni. Zaten senden en iyi oyuncun Sneed'i de aldım. Bana şampiyonluk kupasından başka bir şey vermene gerek yok dostum.
Artegor, bu saçma tartışmaya bir son veremez miyiz? Biz arkadaştık değil mi?
Arkadaştık. Ama sen benim düşmanım olmayı seçtin. Şimdi sana bunu ödetmek için elimden gelen her şeyi yapacağım dostum. Bana inan. Arch, her şey benim elimde.
Gölgeler ve Tepegözler arasında oynanan günün maçının ikinci yarısı için tekrar gölgelerin sahasındayız. Gördüğünüz gibi durum sıfır sıfır ama uuu, Arch daha en başından sürpriz bir hareketle atağa geçti. Öyle görünüyor ki kontrolü eline almaya karar vermiş durumda. Tepegözlerin savunması tehlikeyi hissetti. Evet, Arch hiç çaba sarf etmeden onları dağıtmaya devam ediyor, o kararlı bir oyuncu. Şuna bakar mısınız? Arch top yakalama makinesi haline geldi ve diğer takım da onun tozunu yutuyor. Şuraya bakın, oyuncular gerçekten çok hırslılar. Acaba sonuç ne olacak? Ama neler oluyor? Sanki Arch enerjisini bir anda kaybetti.
Artegor, devam edemem. Duman beni hasta ediyor. Durmalıyız.
Ne diyorsun sen? Daha önce hiç bu kadar iyi oynamamıştık. Gelmiş geçmiş en iyi oyuncular biziz dostum.
Umrumda değil. Bedeli çok ağır.
Beni yarı yolda bırakma Arch. Bırakma Arch. Bırakma Arch.
Evet. Micro Ice, içeri gel. Bir sorun mu var?
Bilmiyorum, emin değilim ama tamam. Dün akşam odamızdaydık. Ben duş alırken Jock dışarı çıktı. Bir şey almak için çıktığını düşündüm. Uyuyakalmışım. Uyandığımda o hala dönmemişti.
Mantıklı bir açıklaması olmalı. Kaygılanmanı gerektirecek bir şey olmadığını eminim.
Ben de kendime bunu söyleyip durdum. Yalnız bir şey var. Bunu koridorda odamızın önünde buldum. Bu onun şans bileziği. Bu olmadan hiçbir yere gitmez.
Ben ilgilenirim. Diğer oyunculara bir şey söyleme. Gereksiz yere onları endişelendirmenin faydası olmaz.
Peki efendim, sizi anlıyorum.
Sen benim düşmanım olmayı seçtin. Şimdi sana bunu ödetmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bana inan Arch, her şey benim elimde.
Bana bunu yapmadığını söyle Artegor. Lütfen bana bunu yapmadığını söyle.
Artie, bunu kurcalama, anladın mı?
Anladım.
Neden bana öyle bakıyorsunuz? Başka bir seçeneğim olmadığını biliyorsunuz.
Corso, gel de şuna bak. Çabuk ol.
Bu kapak ambara açılıyor. Çok uzağa gidemez eğer... Hey, Sunny! Aç şu kapıyı Sunny.
Açıklamama izin verin. Lütfen bana bir şans tanıyın. Bu oğlumla ilgili.
Ne bekliyorsun? Süslü bir davetiye mi? Aç kapıyı. Sana şu kapıyı aç dedim. Ah, siz deli misiniz nesiniz ha? Ah, sizi şapşallar. Şimdi mutlu musunuz? Sayenizde kaptanımızı kaybettik.
Ve ilk devre başlıyor. Oyunun sonunda final maçında kar çocuklarına karşı kimin oynayacağını nihayet öğreneceğiz. İki zıt biçim, iki aşırı derecede farklı oyun anlayışı. Siz taktik meraklıları, bu sizin için çok ilginç bir maç olacak. Heyecanla izleyeceğiz. Bu kar çocuklarıyla teknoid robotları arasındaki yarı final maçı kadar heyecanlı değil. Ama bilinmez. Bu Galaktik Futbol Kupası'nda sürprizler hiç eksik olmadı.
Vay canına, gördünüz mü? Bana kupayı kazanmak için bu iki takımdan birini yenmemiz gerekmediğini söyleyin.
Eğer istersen kaybedebiliriz de. Hiçbir şey daha kolay olamaz.
Elimizden geldiğince sık paslaşmamız yeterli çocuklar.
Jock nerede? O gelmiyor mu?
Jock? Aa, aa, hayır, o stadyumun etrafında bir tur atmak istedi.
Yani maçı seyretmek istemedi mi?
Beni ilgilendirmez ki. Onun kendi hayatı var. En son kontrol ettiğimde onunla evli değildik.
Çok zevksiz olduğunu biliyorum. Ama senin evleneceğini sanmam.
Şey, maçı gerçekten seyretmek istediğimden emin değilim. Görüşürüz.
Onu daha önce hiç bu kadar üzgün görmemiştim.
Micro Ice, bekle. Neler oluyor?
Hiçbir şey. Yalnızca futboldan biraz sıkıldım. Hepsi bu.
Micro Ice.
Jock. Kayboldu.
Kayıp mı oldu?
Evet. Bu akşam. Arch size söylememem için bana söz verdirdi.
Onun başına ciddi bir iş geldi. Bunu hissedebiliyorum.
Vay canına. Benden daha fazla endişelenmiş görünüyorsun. Bana ona aşık olduğunu söyleme sakın. Bu olamaz. Herkes beni ister. Bana aşık olmalıydın. Ona değil. Sunny Blackbones'un oğlu ben olmalıydım. O değil.
Jock, Sunny Blackbones'un oğlu mu?
Nedenini bilemiyorum ama iki saniye içinde ona daha da çok aşık olacağını hissediyorum.
Blaylock haklıydı. Sen duygusal birisin Blackbones.
Bu sefer her şeyini ortaya koy Sneed. Gol atmalısın. Bu doğru zaman.
İnanılmaz, gördünüz mü?
Sneed, onun gözlerine bakma. Hayır.
Sned'den müthiş bir oyun. Müthiş bir bloke. Tepe gözler gölgelerin ağır baskısına daha fazla direnemedi. Çok yorgun görünüyorlar. Ve ikinci yarıda da hiçbir şey değişmeyecek.
Arch, bugünü de bensiz geçiremiyorsun ha?
Jock'a ne yaptın?
Jock mu? Kendi oyuncularımın beni yeterince meşgul etmediğini mi sanıyorsun?
Artegor, gözlerime bak ve bana Jock'a hiçbir şey yapmadığını söyle.
Seni yenmek için her şeyi yaparım Arch. Fakat sandığının aksine bunu güzel ve yasal olarak yaparım.
Ah.
Bu çok zor olmamalı. Görüşmek dileğiyle Arch.
Ama bu lig tarafından yasaklandı.
Kazanmak istiyor musun?
Evet ama...
Bizi birbirimizin aynı zannediyorlar. Dinlendiğimizi düşünecekler.
Burası iyi. Geldik.
İşte geldim Blaylock. Oğlumu serbest bırak.
Hemen olmaz Black Bones, hemen olmaz. Bana ilk önce Metaflux'ı göster. Nihayet.
Neden geri geldin? Bunu yapman gerekmiyor.
Bunca yolu seni bulmak için geldim. Anneni kaybettiğim gibi seni de kaybetmek istemedim.
Şunlara bakın, ne kadar dokunaklı.
Bırak gidelim Blaylock. İstediğini aldın.
Henüz almadım Black Bones. Ama oğlunun onu almama yardım edeceğinden emin olabilirsin. Yakalayın onu.
Seni hain, söz vermiştin.
Sizi bırakacağıma söz vermiştim ve bunu yapacağım. Ve bu arada eğer babanı bir daha canlı görmek istiyorsan önce benim için bir şey yapman gerekli.
Onu dinleme Jock. Beni merak etme. Ben buradan kurtulurum.
Bu inanılmaz. Sanki tepe gözler büyülü bir değişim geçirmiş. İkinci yarının başından beri yeni bir güç kazanmış gibiler. Ve gölgeler de bu durumdan paylarına düşen sorunu yaşıyorlar.
Ne yapıyorsunuz siz? Durdurun onları. Ne gerekiyorsa yapın.
Aman tanrım, inanamıyorum. Muhteşem bir gol.
Sizi gidip beceriksizler.
Söylediklerimi tekrar etmekten başka ne yapabilirim? İkinci yarıda her şey tepe gözler lehine döndü. Gölgeler rakip takımın savaşçılarını durdurabilecek güçteler mi bilmiyorum.
Neler oluyor? Sanırım maç durduruldu. Ne? E, şimdi bana bir haber ulaştı. Hayır, bu inanılmaz. Tepegözler hile yaptıkları için elendiler. Devre arasında bütün oyuncuları değiştirdikleri öne sürülüyor. Bu kadar canlı görünmelerine şaşmamak gerek. Bu utanç verici bir şey. Daha önce hiç böyle bir şey duymamıştım. İnanılmaz.
Haberler iyi Nexus. Eğer bu hile olayı doğru çıkarsa finale kaldınız demektir. Bu şakayı fark eden ve bize yansıtan kişiye teşekkür edebilirsin. Sanırım senin eski bir arkadaşın ve eski bir rakibin.
Arch mı? Emin misin?
Hı hı.
Aa, inanılmaz.
Ah, işte buradasın. Nerelerdeydin? Büyük olayı kaçırdın. Tepe gözleri yani.
Şimdi değil. Micro Ice'ın sana söyleyecekleri var.
Evet var. Jock kayboldu.
Ne?
Ben onun kaçırıldığından neredeyse eminim.
Gerçekten mi Micro Ice? Dikkat çekmek için her şeyi söylersin.
Jock!
Jock? Ama sen neredeydin?
İnsan yürüyüşe çıkabilir, öyle değil mi? Son kontrol ettiğimizde evli değildik. En azından bunda hemfikiriz.
Ha ha ha, çok komik.
Sence bunu gerçekten yapacak mı?
O da babası kadar duygusal. Ne olursa olsun ona güvenmeliyiz. Eğer babanı bir daha canlı görmek istiyorsan benim için bir şey yapacaksın.
Onu dinleme Jock. Beni merak etme. Ben buradan kurtulurum.
Ne yapmam gerekiyor?
Küçük bir şey. Yalnızca kar çocuklarının finali kaybetmelerini sağlamalısın. Ama... Sen iyi bir oyuncusun. Eğer kötü oynarsan gölgeleri yenemezsin.
Ama onların hepsi benim arkadaşım. Bana güveniyorlar. Onlara ihanet edemem.
O zaman babanı kaybedersin. Tercih senin.
Galaktik Futbol'da gelecek bölüm.
Bu final yarışmadaki en umut vadeden iki hücum oyuncusunu görmek için mükemmel bir fırsat.
Jock. <laughs> Benim ondan daha iyi olduğumu herkes biliyor.
Jock, o çizgiyi tam üç kez geçtin. Senin neyin var ha?
Zolin.
Babacığım.
Flux topluluğunda bir köstebek olduğundan eminim.
Benim adım Corso.
Sana verebileceğim hiçbir şey yok.
Biz aynı taraftayız oğlum.